Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün şöyle minik bir günebakan toka yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Bunun için 5 santim çıt çatı toka, arkası için keçe, tığ, makas, iğneye ihtiyacımız olacak ve kullanacağımız renklerde iplere ihtiyacımız olacak. Sarı, kahverengi ve yeşil olarak ben bunun çiftini yapacağım. Sizinle de video çekmek istedim. Öncelikle yaparken kahverengi ip kullanacağız. Ben bir toka veya herhangi bir proje yaparken tüm renkleri aynı marka kullanmayı tercih ediyorum. Yani kendi marka kendi içinde bile incelip kalınlaşabiliyor. Bir başka markada daha da farklılık gösteriyor tabii ki. O yüzden aynısını tercih ediyorum. Şu anda ben en ulaşılabilir, en kolay bulabildiğim için de Alize Cotton Gold kullanıyorum. Şimdi hazırsak tarife başlayalım. Bunun için önce bir şöyle sihirli halka yapacağız. Parmağıma ipi doladım. Buradan şöyle aşağıya ipi biraz attım ve tığımı alttan geçirip şöyle bir çektim. Ardından içine 6 tane sık iğne yapıyorum. İlkini hafif gevşek yapıyorum ki bir sonraki sırada bana kolaylık sağlasın istiyorum. 3 oldu, 4, 5 ve 6. sık iğnemi yaptım. Şöyle bir de çekince, kısa ipimizi çekince halkamız kapanmış oluyor. Burada şimdi ilkine battım. İkinci sıradayız. İlk sık iğneye battım. Hepsine çift batacağız. İlke de çift battım. Şu kısımların hepsine çift batacağız. Sıra sonunda 12 tane sık iğnemiş olmuş olacak. Bakın şöyle. Şurası sihirli halka, şurası da batacağım yer. Bu kadar. Koyu renk olduğu için umarım görünmüştür. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane oldu. Şimdi burada ilmek kaydırma ile kapatacağız. Şöyle hemen dibindekine değil de bir sonraki sık iğneye atlayıp bir ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Böyle yaptığım zaman aynısını hemen dibindekine batarsam biraz eğrilik oluyor. Ama böyle yaptığım zaman daha yuvarlak bir form elde etmiş oluyorum. Diğer türlü şu birazcık daha eğri oluyor. Bunu da birbirine şöyle sabitleyip artık üst sarı kısma geçebiliriz. Şimdi sarı kısımdayız. Bunun için öncelikle şöyle normalde şu kısma batıyorduk. Görünüyor mu? Evet. Bu kısma batıyorduk. Ama ilk etapta biz şöyle ön tarafına batacağız. İkinci sırada da şuradaki arka kısma batacağız.
Netleştireyim mi? Nasıl olacak? Bakın ilk başta ilk sırayı örerken şöyle ön tarafa batıyoruz. İkinci sırayı örerken de şöyle arka tarafa batıyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Herhangi bir yerden şöyle tığımı geçirdim ve ilmeğimi atıp başlıyorum. Şöyle çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını aldım. Birinci zincire değil, ikinci zincire değil, şöyle üçüncü zincire battım ve tek seferde çıktım. Başını aldım, battım, tek seferde çıktım. Başını aldım, battım ve tek seferde çıktım. Bu şekilde şöyle 4 tane trabzan, yarım trabzan yapmış olduk. Bunu yaptıktan sonra hemen yanındaki ilmeğe ön lobundan girip bir ilmek kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artık bu işlemi tekrar edeceğiz sıra sonuna gelene kadar. 6 zincir çektim, başını aldım, üçüncüye batıp tek seferde çektim. Başını aldım, tek sefer battım ve tek seferde çektim. Başını aldım, battım, zincire tek seferde çektim. Başını aldım, battım ve tek seferde çektim. Ve şöyle bir ilmek kaydırma yaptım ve çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki önemli detay ilmeğinizin ön tarafını kullanmak. Arka tarafını da ikinci sırada kullanacağız. Ön tarafını kullanmak. İsterseniz bununla alakalı bir papatya videosu da var. Onu da yapabilirsiniz. Ben böyle çift katmanlı istedim güne bakanı. Genelde hep böyle kullanıyorum. Bu çok seviliyor. Benim bu çift katman modelim. Instagram sayfama da bakabilirsiniz. Çok fazlaca yaptım bu modelleri. Özellikle güne bakan mevsimi zamanında hem çocuk boyunu hem yetişkin boyunu yaptım. Bu yılda böyle bir model çalıştım. Umarım sevilir bu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunda bir zincir fazla çekmişim. Hemen çıkarttım. 2 taneyi atladım. Üçüncüye şöyle yarım trabzan. Üçüncüye yarım trabzan. Bu trabzana işte tek seferde çekme olayına yarım trabzan, çakma trabzan, sahte trabzan, yalancı trabzan gibi bir sürü ismi var. Aslında batıp tek seferde çekmektir mantığı. Şimdi ben bunu yaptım. Şöyle şuraya da batayım. Şöyle şurayı hızlandırıp hemen geliyorum. Aynı işlemleri yapacağım zaten.
Şimdi sonuncusunu yaptım. Toplamda 12 tane ilmek olduğu için 12 tane böyle yapraklarını yaptım. İlk başladığım noktaya sonuncusunu da şöyle battığımda ilmekleri böyle birleştirmiş oldum. Şöyle baktığınızda ilmekler çok açık görünecek. Şimdi ters tarafını da, yani arka tarafını da ördüğümüz takdirde bu azalacaktır. Bir tane zincir çektim ilmek kaydırmamı yaptıktan sonra. En son battığımızın hemen arkasındakine bir ilmek kaydırma yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Başını aldım. Üçüncüye battım ve tek seferde çektim. Bu şekilde şöyle ilerleyeceğiz. Bakın şöyle biz daha öncesinde şuraya batmışız. Bunda da hemen buna batacağız. Kendini belli ediyor. Biraz koyu renk olduğu için kamerada göstermeyebilir. Ama elinizde aldığınızda muhakkak göreceksinizdir. 7 zincir çektim. Başını aldım ve üçüncü zincire batıp tek seferde çektim. Şimdi tüm zincire sıra sonuna kadar geldiğimiz tüm zincire aynı işlemi yapıyoruz ve hemen battığımıza değil yanındakine, bakın şöyle şu yanındaki, buna bir ilmek kaydırma. İlmek kaydırma neydi? Şöyle batıp tek seferde çekmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını aldım ve üçüncüye battım. Sıra sonuna kadar aynı yapılacağı için ben burayı da hızlandırıp geliyorum. Ardından yaprak ve tohum detaylarımız kaldı. Sonuncusunu yaptım. İlmek kaydırmamı yapıp bir önceki sıradaki gibi şimdi ipimi kestim. Bu şekilde şöyle elimizde de toparladığımızda düzelecektir bu. Çünkü ilk başta örerken bunları böyle katlaya katlaya ördük. Ve işte şimdi düzelttiğimizde düzelecektir. Düğümünü atıp şimdi diğer kısımlarına geçeceğiz. Yaprak, tohum. Bu arada tohumu yapmasanız da olur. Ben size şimdi tohumlu ve tohumsuzu yan yana göstereyim. Şöyle önce bir düzelteyim.
Bakın bu şekilde. Bu tohumlusu, bu tohumsuzu. Bu da tek katlısı. Biz çift kat yaptık. Bu da tek katlısı. Papatya olarak çalışmıştım. Bunun videosu da kanalda mevcut. Yine bunda tohumlu çalıştım. Burada daha belli. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. Ben şimdi tohum yapacağım. Ardından da yaprak kısmına, sonra da yapıştırma kısmına geçeceğim. Umarım sevdiğiniz bir tarif olur ve beğenebileceğiniz bir tarif olmuştur. Şimdi bunu yaparken de şöyle herhangi bir noktadan çıkıyorum. Böyle gördünüz. Ve bakın ipim bu şekilde. Şöyle tığımı şuraya alayım artık. İpimi bu şekilde tutuyorum. Tığımı, iğnemi, ipimi şöyle bir doladım. Ardından 1 ve 2 döndürdüm. Tekrar göstereyim. İpimiz sağ tarafımda kalıyor. İğnemi soluma aldım. Şöyle bir döndürdüm. 1, 2 ve 3. İğneden gelen kısmı. Fark ettiniz mi? Bakın şu kısım iğneden geliyor. 1, 2 ve 3. 3 kere doladım. Bunu çektim. Aynı deliğe değil de bir yanındakine battım. Batıp ama şöyle yapıyoruz. İğneye sarılı olan kısmı şöyle bir düzeltiyoruz. Çok sıkmayın. Çok sıkarsanız iğne o sardığımız yerden geçmez. Bakın böyle oldu. Bir tomurcuk oluyor. Bunu da yaparken şimdi şu hemen hani yanındaki ilmeğe batıyoruz. Burada tomurcuğu yapıp bu sefer bu tarafa batacağım. Birbirini böyle kilitleye kilitleye ilerleyeceğim. Tekrar şöyle 1, 2, 3 döndürdüm. Bakın hemen yanındakine batmıştım. Bu sefer bu tohumun dibine doğru batıyorum ve iğnemi çekiyorum. İğnem takıldığı zaman şöyle bir toparlıyorum. İpim takıldığı zaman ve çekiyorum. Gördünüz mü? Hemen bir sonraki boşluktan çıkıyorum. Şöyle doluyorum. 1, 2, 3 tane batıp ben yanına geçiyorum.
Böyle böyle. Önce şurayı tamamlayacağız. Ardından şu kısmı yapacağız. En sonunda şu ortayı yapıp bitireceğiz. Tekrar göstereyim. İğneyi karşıdan çıkarttım. İpimi sağa aldım. İğnem sol tarafta. Şöyle bir döndürdüm. Ardından 1, 2, 3 kere ipimi doladım iğneme ve şöyle geçtim. Böyle şeyler bazen olabilir. Böyle elimizle düzelte düzelte, hiç düzeltmiyorsa da söküp yeniden yapılabilir. Bakın düzeldi. Bir sonrakine geçiyorum. Şöyle doladım. 1, 2 ve 3 yaptım. Ve en son yaptığım tohumun dibine batıyorum. Çektim. Şimdi ben önce şu kısmı tamamlayacağım. Ardından şu burayı tamamlayacağım. En son burada görüşmek üzere. Hızlandırıp geliyorum. Şimdi sonuncu tomurcuğuma geldim. Bunun için de yine aynı işlemi yapıyorum. 3 tane aldım ve en ortaya batıyorum. Çektim ve tamamlandı. Şöyle elimle de birazcık düzelttiğim zaman tamamdır. Şu kenarda bir tane atlamışım, renk koyu olduğu için fark etmemişim. İp de kısa. Hadi bakalım. <laughs> Şöyle yapacağım. İpten çıkarttım. 1, 2 ve 3 yaptım. Batacağım yere geldim. Ve şimdi bunu şöyle şuradan iğneden geçireceğim. Ve son tomurcuğumu yapıp bitirmiş olacağım. Biraz sıkmışım iğnemdeki ipi. Şimdi yaptım, düğümümü attım ve fazla ipimi kesip yaprak kısmına geçiyorum. Bakın böyle oldu. Yaprak kısmındayız. Yaprak içinde 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 10 zincirimi çektim. Birinciye değil ikinciye bir sık iğne, üçüncüye bir sık iğne, dördüncüye bak bir kere başını alıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Beşinciye başını al, şöyle iki seferde çek. Altıncıya da yine başını al ve iki seferde çek. Şöyle başını al, iki seferde çek. Yani normal bir trabzan yapıyoruz. Bunu şöyle şu tarafa da aynı işlemi yapıyoruz ve tüm zincirleri bitirdim. 1, 2 zincir çektim. En son battığımı bir ilmek kaydırma, tekrar 1, 2 zincir çektim. Başını aldım ve tekrar trabzan yaptım. Bunu şöyle kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yine trabzan yapacağız. Şu an 2'yi yapmışım. Yani zincirin karşı tarafına bir trabzan yapıyoruz. 6 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yarım trabzanın karşısındayım. Yani battım, başını alıp battım ve tek seferde çektim. Ve bir sık iğne yapıyoruz bir sonrakine. Bir sonrakine sık iğne yapacağımız kısma da bir ilmek kaydırma yapıp birleştiriyoruz. Bakın böyle bir yaprak oluyor. İsterseniz bunu buradan kesip bu ipi de şöyle şu taraftan şuradan çıkarttığınız takdirde arkada gizlerseniz güzel olur. Ama ben şöyle yapıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum ve şu orta kısmı daha böyle tok tutacak bir görüntü seviyorum. Şöyle bir damar yapıyorum yani. Batıyorum ve ilmek kaydırma ile şöyle götürüyorum. Bakın gördünüz mü? Böyle bir şekilde ilerliyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu kadar. Tamamlandı yaprağımız. Şöyle bir yaprak oluyor. Şimdi bunu tokaya yapıştırma zamanı geldi. Öncelikle tokamızın şöyle ortalama şu kısmına bir çentik atıyoruz. Keçemizin daha doğrusu. Tokamızı da buradan şöyle çıkartıyoruz. Gördünüz mü? Bakın şöyle olacak. Bunu yaptıktan sonra şöyle ortaladık. Şu kısmı hemen silikonumuzu sıkıyoruz. Altına da gelsin. Çok dolu dolu yapmayalım. Bunu çok kenarlara taşırmayalım. Çünkü fazla kısmı keseceğim şu sarı keçeden. Bunu yaptım. Şuradaki ipimin fazlasını kesmemişim. Onu da kestim. Şimdi önce şu kısmı minik bir miktar sıktım. Ardından şu kısma şöyle bir sıktım. Ve tokamı alıp şöyle bir yerleştirdim. Şu metal kısım görünmeyecek şekilde şöyle yapıştırıyorum.
Ardından şu küçük çizgilere, yani sarı kısımlara şöyle minik minik dokunduruyorum. Bunları da yapıştıracağım. Yapıştırmasak zamanla kalkacaktır. Bu da yani aslında kötü bir görüntü değil ama ben böyle daha düz dursun istiyorum. Zaten şu minik yerleri kıvırmayacağım. Her yerini değil. Sadece belirli noktalarını yapacağım. Keçenin de görünen kısımlarını keseceğim. Biraz büyük yaptım çünkü. Şu yaprak kısımlarını yapıştırmak için, yani sarı kısımlarını, taç kısımlarını yapıştırmak için biraz büyük yaptım. Şöyle minicik dokunduruyorum yani silikonu. Bu biraz fazla oldu. Minicik minicik dokunduruyorum. Zaten o yapıştıracaktır. Fazla olana çok dokunmuyorum. Orası kuruyacak ve altta kalacak artık. Bunu iyice bastırdım. Şu kısımları, fazlalıkları makasla alacağım. Ve şunlar da çok toplanmasın diye bakın, yani böyle toplanmasına kadar gidebilirmiş. Şöyle şuralara da yine küçücük, şuraya alttakine minik minik dokunuyorum ve yaprakları da üstüne koyacağım. Tamam. Şimdi bunu da şöyle bastırdığımız zaman illa üstüne gelmesine gerek böyle pek yok gibi, yana hafif yanları da dokunabilir silikonların. Şöyle bir tatlı toka oldu. Şimdi ardından şu kısımları makasla alıyorum. Yani önden baktığımızda görünmeyecek kısımları almamız gerekiyor. Böyle güzel bir sonuç elde edebilmek için. Mesela şuradan bakınca bana şu kısımda görünüyor. Burayı da şöyle bir üçgen şeklinde kestiğimde kayboluyor. Yine diğer taraflara da yani güzel bir işçilik yapmak istiyorsak böyle şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ve gerçekten işçiliğiniz size, eğer bunu satış amaçlı yapıyorsanız işçiliğiniz size para kazandıracak. Böyle baştan sağma yaptığınızda ve onları sattığınızda geri dönüşlerim olmayacaktır. Ama işçiliğiniz güzel olduktan sonra çok fazla siparişleriniz olacaktır. Ben eminim, buna inanıyorum. Ben de öyle oldu yani. Biraz artık takıntı mı dersiniz yoksa işine olan sevgisi mi dersiniz bilmiyorum ama şu kısımlar görünen veya görülebilme ihtimali olan kısımları şöyle kestiğinizde hiçbir problem olmuyor. Bakın, bu büyük bir ihtimalle artık görünmeyecek. Şurada küçücük bir kısım kalmış. Yaprağın orası. Bunu da Kesiyorum ve tokam tamamlanmış olacak. Makasımın ucu güzel kesmiyor. Ve tokamız tamamlandı. Şöyle kartta da duruşunu hemen göstereyim. Şimdi ben diğerini de yapıp geliyorum. Ve tokalarımız hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bambaşka videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Eğer aklınızda şunu da yap derseniz Instagram'dan lütfen fotoğraflı mesajlarınızı bekliyorum. Bu anlamda eğer beğendiyseniz ve yaptıysanız da yorumlarda belirtmenizi çok isterim. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli örmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.